Demek ki Kabir buraya geldi. Bu eski eve geldi ama burada ne olabilir ki?
Thapki. Thapki.
Demek ki burada biri vardı. Ve Kabir o kişiyi görmeye geldi. Ama niye gizlice buraya geldi? Yemekler, bu zincir ve bu çikolata paketi neden burada? Ne olur uyan anne. İyi olacaksın. Ben ve bütün aile sensiz nasıl yaparız anne? Biliyor musun? Hepimizin sana ihtiyacı var. Sen bana beni kendi kızın gibi gördüğünü söylemiştin. Kızım demiştin. Anne, bugüne kadar senden bir şey istemedim. Şimdi istiyorum. <laughs> Ne olur uyan anne, lütfen. Anne uyan. Anne sen bizi bırakıp gidemezsin. Ben yalnız savaşmaktan yoruldum artık. Bugün anneme çok ihtiyacım var. Uyan hadi. Anne, anne uyan.
6 saat içinde kendine gelemezse beyin kanaması bile geçirebilir. Hatta ömür boyu komada kalabilir.
Affet Bihaan. Bugün benim yüzümden annem büyük bir kaza geçirdi. Hiçbir şey yapamadım.
Senin suçun değil Thapki. Aslına bakarsan ben çok şanssızım. Ne yapayım? Kadere bak, bütün sevdiklerim beni terk ediyor.
Bihaan ama benim annemi kurtarmam gerekirdi. <laughs> Bu benim hatamdı Bihaan. Benim yüzümden annem...
Biliyorum Thapki. Eğer elinden bir şey gelseydi anneme bir şey olmasına izin vermezdi. Onu çok sevdiğini çok iyi biliyorum. Biliyorum Thapki. Elinden gelseydi annemi kurtarmak için canını bile verirdi.
Bütün olanlara rağmen sen bana hala güveniyorsun.
Aklımı bilmem ama kalbim her zaman sana sonsuz güveniyor.
Burada dururken başka bir saksıyı da Thapki'nin kafasına atmak istiyorum. Yaşlı kadına yaptığım gibi. Ama onun işini de bitireceğim. Önce o yaşlı kadından kurtulmam gerekiyor. Böylece bir daha uyanamayacak. Ve benim arabayla Thapki'yi ezmeye çalıştığım gerçeğini de kesinlikle hiç kimse öğrenmemeli. Çünkü sonunda ölen onun çocuğu oldu.
Annemi yalnız bırakmamalıydım. Nereye gitti? Hiç kendinde değildi. Yoksa o... Hayır. Kötü şeyler düşünmemeliyim. Ben varken anneme bir şey olmayacak. Anneme bir şey olmayacak.
Olmayacak tabii.
Anne. Anne.
Bir annenin Bihaan gibi bir oğlu varsa, o oğlu onu hiçbir yere bırakmaz.
Hadi gel şuraya otur. Hadi.
Vasundhara.
Yenge, sen uyanmışsın.
Su ister misin? Cutki kızım.
Tamam, hemen getiriyorum.
Anne, hemen doktoru çağırayım mı?
Hayır.
Vasundhara, seni böyle görünce hepimiz gerçekten çok mutlu olduk.
Amca su.
Tamam ver. Hadi su iç. Biraz su iç. Heh.
Yengeciğim biliyor musun? Biz hepimiz senin iyileşmen için uzun süre dua ettik. Ve işte bak sen de hemen iyileştin. Tanrı'ya şükür.
Aa.
Anne, anne, ne oldu? Doktoru çağırayım mı? Biraz dinlen.
Hayır, hayır. Önce beni dinle. Dikkatle dinle Bihaan.
Anne, sonra ne istersen söylersin ama şimdi biraz dinle.
Hayır, ben bir şey söyleyemeyeceğim. Thapki konuşacak. Thapki. Thapki. Thapki hadi gel kızım. Lütfen Bihaan'a şimdi her şeyi anlat.
Bihaan ben.
Durun! Thapki, aklındakini söylemeden önce sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Bugün çok uğurlu bir gün. Vasu teyze büyük bir savaşı kazandı. Sizce de bizim bunu kutlamamız gerekmez mi? Biliyorum, biliyorum. Vasu teyze benim annem değil ama Thapki ile evlendikten sonra sizi ailem olarak kabullendim. Ben bu yüzden bu güzel gelişmeyi sizinle kutlamak istiyorum. Aslında müzik. Bence müzik töreni yapmalıyız. Hem zaten biz de Thapki ile düğünümüzde bu töreni yapamamıştık. İkisini birlikte kutlayabiliriz.
Evet doğru. Çok haklısın. Ben de annem için şarkı söyleyip dans ederim.
Hayır. Bunlar sonra da yapılır. Önce herkes sussun ve Thapki'nin söyleyeceklerini dinlesin. Thapki, hadi Bihaan'a her şeyi anlat kızım. Çok geç olmadan hemen konuşmaya başla.
Bihaan ben. Ben çok hatalıydım.
Anne, ne oldu? Hemşire! Hemşire!
Bihaan, biliyorum. Gerçekleri öğrenince bana gerçekten çok kızacaksın. Bana bağıracaksın belki ama sonrasında illaki beni affedeceksin. Ve işte o yüzden bugün sırf senin için böyle süslendim.
Tamam Bihaan. Az kaldı. Ve sonra bunların hepsi gerçek olacak. Çok az kaldı.
Gerçekten intikamını almak için Bihaan'ı boşayacak kadar alçaldın mı sen kızım?
Bu ne zaman oldu ve kim yaptı? Bunları bilmiyorum ama tamamen yanlış.
Herkes hatalı olduğumu düşünüyor. Bunda haklılar da. O Kabir'in söyledikleri. Hayır. Artık buna izin veremem. Hemen gidip Bihaan'a o mektubu soracağım ve sonra bütün yanlış anlaşılmalar çözülecek. Ve sonra Bihaan'la beni kimse ayıramayacak. Hatta Kabir bile.
Beni üzmek istiyorsun değil mi? Cezalandırmak istiyorsun. İşte bak. İşte benim cezam. Artık ağlasam da sen benim gözyaşlarımı göremezsin. Her saniye öleceğim. İçten içe öleceğim. Ama bunu senin görmene asla izin vermeyeceğim. Yeni bir hayata başlayacaksın öyle mi? İşte bak. Yeni hayatına başlaman için bütün süslemeleri ben yaptım.
Git Thapki git. Bırak beni. Hayatını yaşa.